Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başka kamerayla çektim. Bilerek böyle olsun istedim arkadaşlar. Ben kamerayı ayarlayayım hemen şöyle. Hop.
Merhabalar arkadaşlar. Ben de varım.
Bugün arkadaşlar bir tane büyük kutu açacağız. Ve bayağı bir de şey.
Ben gideceğim. Ben Fırat'ıma bakacağım.
Git Fırat'a baksın. Hadi git. Git. Bak Primo geldi işte. Bak şansa bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu Primo Punch bizi öldürür. Bakayım buraya geliyor mu? Gelme oğlum buraya. Bak gelirsen. Lan geliyor vallahi gelecek. Aa gel. Ağzına sıçayım Primo. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu Primo gelmesin dedik, öbür Primo geldi. Böyle bir şey bilmiyorum arkadaşlar ya. Var ya gerçekten de böyle bir şey yok ya. Şu kameraya iyice şey yapayım şöyle. Lan sıçayım, kamera gitti. Ayrıca düzelttim arkadaşlar. Hadi devam edelim. Ya ben Mr. P ile giymeyeceğim değil mi arkadaşlar? Mr. P ile girince olmuyor arkadaşlar. Mr. P güzel değil. Neyle girelim arkadaşlar? Nita, Nita güzel ya. Nita. Değil mi arkadaşlar? Bilerek böyle çekince daha güzel olur diye ben böyle yaptım. Arkadaşlar canlı yayın yapabiliriz. Kar baba. Git bak buradan, git git git. Belanı buradan arama. Aha bak burada bir tane Brock baba var. İsmi neymiş? Gasper. Oğlum bir git, belanı benden bulma. Ağzına değmedi. Gelmediğimi sanacak ama geleceğim. Admin abi, admin abi, admin abi, admin. Arkadaşlar güzel oynuyorum ya. Şurada bir tane Colt var. O Colt'u bir keselim. Kesmeyelim. Biz kaçalım. Şuradan nereye geçelim? Nita! Ağzına sıçayım Nita. Ayını bana niye bıraktın? İkimiz de Nita'yız, anlaşabilirdik. Benim ayımı kesiyordu pezevenk. Hop Colt, o Colt'unu keserse var ya. Oh Colt mis kebap. Ah Colt'a bak, Colt'a bak ya. Şimdi ben onu Colt gününü göstermeyi bilirim. Ya bok bilirim. Öldürdüm. Öldürdü. Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. 28, 28 daha, bir de üstüne 56 oluyor. 56'nın üstüne 112.
Kutumuzu aç. Ay, dur. Aha. Bir tane büyük kutu açacağız. Ama ilk bunu açalım. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bir bakın. 985 ben yanlış şeye girdim. Hani bana gizemli çıkmıştı ya, oranım düşmüştü bayağı bir. 985 olmuş arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. İyice bakın. 100 ay 1069 1069 olmuş. 985'ten 1069'a yükselmiş. Kesin efsanevi, kesin demeyeyim de arkadaşlar, efsanevi çıkacak. Efsanevi çıkacak yani. Bu kadar basit. Kulüplerine yazmışlar lan. Elmas siten çekiliş yapıyorum. Yemin et <laughs> tamam. Gelin gidelim. 87 kişi olmuştu oh. Mis kebap arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu klana bakın ya. Lan bu ne oğlum? Lan şu kupayı bir düşürtmeye gelmiyor. Şu kupayı düşüreceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu benim diğer hesabım. Aa, YBC gelmiş. İstek yollayalım. YBC'ye bakalım kaç karakteri var. Kupası düşük. Ana şey Rosa'sı var, Rose. İyidir. Kesin bu bütün karakterlerin rütbesini yüksek yapacak. Sonra yani kendini YBC diye millete yedirecek. Ama millet de savaş listesinden bakacak, YBC değil. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar demin amcam oynamış. Kazanmış işte. Bakın arkadaşlar. Mis gibi yapmış bir büyük kutu. Bir de şey küçük. Hadi açalım. İlk küçüğümüzü açalım. Ya bir karakter verirsen Supercell ya. 60 ya arkadaşlar. Ne zamandır hep kutu açsam hep böyle sayılar veriyor ve karakter vermiyor. Niye Supercell? Niye lan Supercell? Ulan Supercell. Neyse arkadaşlar son bir el daha atalım ve bir tane daha kutumuz olsun. Ve videoyu sonlandıralım değil mi arkadaşlar? Bu kadar yeter ya. Sıçacağım Supercell'in ağzına en sonunda değil mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey var mı? Allah'ım yarabbim Supercell ya. Nita'yla niye girdim? Benim bu şeyde soygunda karakterim Jessie. Arkadaşlar ben Jessie'yi 21 rütbe nasıl yaptım sanıyorsunuz kendi hesabımda? 21 mi? Ya İşte 25 yaptım ben en son. En son rakam 25 işte. Ulan ayım doldu, tam ayım doldu arkadaşlar. Tam ayım doldu, öldüm ya, neyse. Ben ayıyı tam şeyin oraya atayım, adamları dalmasın. Gideyim. Kazandık arkadaşlar ya, %100. Ben bu oyunda hem Nita ile hem ya ben bu oyunda Nita ile kaybedebilir miyim ya? Ayımızı attık. Aha bu gerizekalı. Aa gitti la. Yok gitmiyor la. Ha, arkadaşlar benim ayım orayı halleder.
İnşallah ama. Yo yo, adam ölmüş. O benim ayım ki. Lan sıçayım sen. O Brock ya Brock. Ödümü bokuma kaçırdım Brock. Bak Dynamike ölmüş dedim ben de tam. Dynamike ölmüş kesin. Allah çek dedim. Ya ayımı atamadım güzel. Tam öldü. Kazandık arkadaşlar her türlü. Bizim Barley hemen oraya. 2-3 tane daha şey atsa. Tamam 3 tane daha atsa. Yok 4 tane 5 tane daha atsa. Ha şimdi 2 tane. Heh, bitti. Son vuruşu ben yaptım. Barley amca bize bıraktı. Sağ ol amca. Hadi arkadaşlar bu kutumuzu da açalım. İnşallah bundan karakter çıkar arkadaşlar. Bir tanecik karakter bekliyorum arkadaşlar. Ne zamandır hep kutu açıyorum. Bir tanecik bile vermiyor. Ya var mı böyle bir şey? Hadi bakalım. Açtım. Ulan Supercell var ya ben. Daha ne yapayım ya? Bakın oranımıza bir bakalım. O kadar şey açtık, oranımız yükselmiştir. 69 ayla. Yükselmemiş. Ulan Supercell sen var ya sen var ya sen Supercell. Sen adam olmazsın Supercell. Neyse geçelim. Cim varmış bu arada dükkan. Ne var dükkan? Başka bir şey yok. Başka yok. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler eğer izlediyseniz. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bay bay. 7 dakikalık video olmuş arkadaşlar bir arada. Daha yeni fark ettim. Bay bay.